Uyanınca kahvaltı ediyor musunuz mesela?
Evet. Uyanınca kahvaltı etmiyorum. Uyanınca kahvaltı etmek kadar bedenimize yapacağımız bir haksızlık yok. Çünkü O derece.
O derece.
Çünkü sabah kalktığımız zaman bu dediğimiz hormonların etkisiyle zaten kan şekerimiz falan pik yapıyor. Yani vücut istediği enerjiyi elde edebilecek şeker düzeyine, karbonhidrat düzeyine sahip o vakitlerde. Onun üzerine bir de ekmeği, simiti, tatlıyı, şunu bunu yersek o zaman iyice fazlalaştırıyoruz. Ama bugün kalktığımız zaman sabah kahvaltı yapmamız bizim böyle bir enerji ihtiyacımız için mi yoksa haz mı alıyoruz, onu sorgulamak gerekiyor. Biz sadece haz peşindeyiz. Onu yiyelim, karnımız doysun, bu anlamda kendimizi daha iyi hissedelim. Halbuki sabahı aç geçireceğiz. Sabah aç geçirdiğimiz oranda vücut otofaji dediğimiz bir sistemi devreye sokuyor. Yani kendisi için zararlı hücreleri, yaşlanmış hücreleri tekrardan yeniden sisteme kazandıracak şekilde otofaji yapıyor. Bunları sindiriyor, bunları ortadan kaldırıyor. Yani kanser ya da benzeri kronik hastalıklardan korunmak için mutlaka açlık süresini uzun tutmak gerekiyor. Onun için de sabah kesinlikle yememek gerekiyor. Sabah öğünü yanlış.